Nasıl değerlendiriyorsun günlerin gelen zamları falan?
Abi zam yok ya. Zam yok. Öyle değil mi? Zam abi zam yok yani.
Dalga mı geçiyorsun sen ya?
Zam olsa millet bak herkes dışarıda.
Öyle mi?
He. Yani buna 26 milyon kişi karar verdi yani. Demek ki zam yok yani. Öyle düşünmek lazım. İnsanlar yani nasıl diyeyim? Yani bir şeylere sadece bakabiliyorlar. Kimse bir şey alamıyor. Yani burada bakıyorlar bakıyorlar, evde gidiyorlar. Belki de tavuk yiyorlar, ekmek yiyorlar. Burada milleti görüyorlar. Kimse yani doğru düzgün bir şeye gücü yetmiyor.
Baktıklarını evde hayal ediyorlar öyle mi?
Hayal edip yiyorlar hani böyle veganlar şey yapıyor ya, eti koklayıp marul yiyor.
Hmm.
Aynı onun gibi bir şey oluyor yani insanlara karşı.
Ne olacak peki böyle kardeş?
Abi bir değişim söz konusu ama artık kim gider kim gelir onu ben de bilmiyorum yani.
Kardeş değişim söz konusu diyorsun da değişim 14 Mayıs'ta oldu zaten.
Demek ki olmamış yani.
İşte yani bu değişimi 5 sene beklemek zorundayız.
Şu evet abi bekleyeceğiz mecbur veya bir hani Allah korusun bir olay molay çıkacak ki bir değişim olacak. Yani ona da öyle bir şey tabii Türkiye'nin geriye gitmesini kimse istemez. Yani bunun için bazı çabalamalar olması lazım yani. Ya şu anki hükümetin kendisi de aslında istese yapar yani. Sonuçta bu kadar insan aptal değil.
İstemiyor mu? Yapmak istemiyor mu?
Abi istemiyor, istemiyor demek ki. Çabalıyorsa da yapamıyordur demek.
Sayın Cumhurbaşkanı aşağı yukarı 1,5-2 seneden beri fahiş fiyatları düşürmekten bahsediyor. Ama fahiş fiyatları düşürmüyorlar.
Abi ne düşürmesi abi?
Yani fiyat artışlarından bahsediyor.
Her şey 3 katına. Her şey 3 katına 5 katına çıktı abi yani. Ya insanlar çok zor durumda yaşıyor. Yani böyle olum yani tabii şimdi mesela burada görüyoruz kalabalık ama herkes çalışmaktan, işten güçten geliyor. Yani kimi emekli, ben mesela fabrikada çalışıyorum.
Emekli de çalışıyor. Zaten emekli çalışmasa
Ben fabrikada çalışıyorum. Bizim fabrikadaki 60-70 kişi çalışıyor. 30 kişisi emekli. Hem emekli maaşı alıyorlar hem normal maaş alıyorlar çünkü geçinemiyor insanlar.
Cumhurbaşkanı ne diyor emekliler için? Çift dikiş yapıyorlar diyor.
Çift dikiş yapıyor diyor.
Ama çift dikiş yapmasa adam geçinemeyecek.
Abi şu an en yani yanlış olmasın en düşük emekli maaşı 7500 TL galiba. Yani 7500 TL bugün kimse gidip de yani normal bir ayda geçinemez. Ev kira olmasa, ev kendine ait olsa bile doğalgazı, suyu, faturası ya 2 ay doğalgaz faturası almadı. 2 ayın değil 5 aylık parasını şimdi alıyor zaten.
Bir de şey sorayım doğalgazdan.
Dur ama ayda geçinemez ama belki Mars'ta geçinir.
<laughs>
Mars'ta abi zaten bu gidişle Mars'a uçuyor da Türkiye.
Evet.
Mars'a gideceğiz.
Bir de şey söyleyeyim. Mesela işte seçimden önce Gabar'da petrol bulduk.
Evet.
Karadeniz'de doğalgaz bulduk.
Tabii tabii tabii.
Ama bunlara rağmen akaryakıt fiyatları inanılır gibi değil.
Abi işte onlar seçime göre bulundu. Seçimden sonra yok. Ben Karadenizliyim. Ben Karadenizliyim.
Ortada
Ben Karadeniz'de görmedim öyle bir şey. Ben Karadeniz'de ben gözlerim yaşadı.
Sen görmüyorsun, senin gözlerin, kalp gözün kapalı.
senin kalp gözün kapanmış. O yüzden göremiyorsun sen.
Yani Karadeniz'de sadece Çernobil'den gelen hala da radyasyon sızıntısı var. Buna bile önlem alınamamış şu an 2023 yılında olmamıza rağmen. Bunun daha sağlamamışken nerede petrol, nerede gazı yani.
Ben inanmıyorum pek. Zaten Türkiye hep yurt dışından gelmek zorunda. Yani bunu var. Şimdi mesela bakıyorsun Suriye sınırında, İran sınırında mazot ya petrol var. Türkiye'de niye mi yok? Türkiye'de tabii ki de vardır. Mesela bor madeninin %76'sı, dünyadaki bor madeninin %76'sı Türkiye'de. Ama sen bunu Türkiye'de çıkartıp da gidip Fransa'da fabrikaya gönderip işletirsen bir anlamı kalmaz. Bunu Türkiye'de fabrikasını açmak lazım. Şu an Türkiye tamamen savunma sanayine önem veriyor. Bütün yatırımlar bunun üzerine. Bu yatırımlar neden yani bir savaş mı bekliyoruz? Demek ki bir savaş bekleniyor. Birinin bize saldırması gibi bir durum söz konusu ki bu savunma sanayine önem veriyorlar. Türkiye'yi seviyorum ben. Ben Türkiye'de yaşamayı, Türk evladı olmayı geçmişten bugüne seviyorum yani. 22 yaşındayım. Yani Türkiye'de niye yaşamayayım ben? Yani Avrupa'dakiler hani Türkiye'yi kıskanıyor diyorlar ya, gerçekten kıskansın yani. Türkiye doğal güzellikler sağında solunda.
Kıskanıyorlar mı mesela? Avrupa Türkiye'yi kıskanıyor.
Abi niye kıskanılırsa gözünü seveyim. Ben şimdi burada bir yemek yesen örnek veriyorum 200-300 lira, 300 lira örnek veriyorum. Adam geliyor 10 euro. Orada adam Avrupa'da yiyemedi. Almanya'da 10 euroya yemek yiyemiyor. Burada geliyor bir öğünü rahat rahat 10 euro. Onlar için hani kıskanmak şeyden kıskanıyorlardır. Hani biz burada yiyemiyoruz, burada yiyebiliyoruz diye kıskanıyordur yani. Bu güzellikleri, bu dağ taşı kıskanıyorlardır. Yani bu Almanya'da, cartta curtta yani Avrupa'da bir yerde yok böyle bir yer yani bence.
Teşekkür ederim.
Biz mahkum olmaya hak ediyoruz.
Neyi hak ediyorsun abi?
Biz onu seçtik.
Evet.
Biz deyince gerçi ben ömrümde vermemişim, vermem de ama bu sefer ben de ona vereceğim. Ben de artık Cumhurbaşkanı oyumu vereceğim. Çünkü millet hak ediyor. Adam çöpte yaşlı bir şey çıkarıyor. Hala diyor razıyım. Sen razıysa altta kalan boynu kırılsın. Ben artık burada yabancılaştım. Ben çocuklarımı yurt dışına gönderdim. Memnunum. Euro geliyor bana. Ben keyif ediyorum. Altta kalan boynu kırılsın.
Oh öyle mi?
Görüşürüz. Altta kalan boynu kırılsın.
Sen ne düşünüyorsun kardeş?
Ne hakkında abi?
Gidişat hakkında işte biraz önce konuşulanları kardeş bir şeyler söyledi.
Gidişat hakkında hiçbir şey düşünmüyorum abi. Bir yere gittiğini de düşünmüyorum. Yani gitmediği için. Duruyor, batıyoruz. Gitse düşüneceğim. Hani
Senin hayalinle gördüğün yani ilerisini nasıl görüyorsun? Nasıl tasavvur edebilirsin? Nasıl özetleyebilirsin?
ilerisini nasıl görüyorum abi? Muhtemelen 2 seneye iç savaş çıkar.
Ya Allah korusun be kardeşim ya.
Korumasın abi, çıksın. Yani şu an bunu istiyorum yani. İç savaş çıkmasını istiyorum. Yani birilerini gönderemiyoruz seçimle. Bir şekilde göndermemiz gerekiyor. Şiddetle de olsa eninde sonunda gidecekler. Onun dışında işte eğer iç savaş çıkmazsa muhtemelen Suriyelilerin daha fazla gelmesiyle, daha doğrusu göçmenlerin daha fazla gelmesiyle ülkemiz hiç iyi bir yere gitmeyecek. Ki bu zaten keza şöyle abi, yani etrafa bakarsak belli oluyor zaten. Bu gidişle batacağız. Yani buyur abi.
Şey sorayım kardeş, bu seçimin ardından gelen, yani sürekli soruyoruz, zam yağmuru nasıl değerlendiriyorsun?
Zam yağmurunu nasıl değerlendiriyorum? Sayın Cumhurbaşkanı ölecek, ölmeden önce son kazığını atıyor. Öyle değerlendiriyorum ben. Hani malum belli hastalıkları var. Önümüzdeki seneyi umarım Ben bunu dersem içeri alırlar. <laughs> Onu demeyeyim ben. Hani muhtemelen öbür tarafa gidici olduğunu artık kafasında garantiledi, zam yapmaya başladı.
Vallahi yaklaşık 7-8 yıldır hep hasta diyorlar ama maşallah şey gibi, tosun gibi. Taş gibi yani. Tosun yanlış anlaşılmasın. Taş gibi.
Bir tane aile vardı abi Amerika'da. Rothschild'ler mi öyle bir şey.
Evet, evet, Rothschild.
Onların başındaki adam 200 senedir yaşadığı iddia ediliyor ki yaşayabilir organ nakliyle. Eğer Türkiye'de bunu bir cumhurbaşkanı yaparsa illaki bir yerde fark edilir. Yani şu an zaten belli başlı nakiller alıyor. Kan nakliydi vesaire vesaire. Ama onlar da bir yerde kesilecek.
Son sözlerini alalım.
Son sözlerimi söyleyeyim abi. Umarım iç savaş çıkar. İyi.
Gündemi soruyoruz abi. Nasıl görüyorsun? Gidişatı soruyoruz.
Ya gündemde ne gibi yani ekonomik anlamda?
Ya ekonomik anlamda olsun. İşte emekliler mesela seçimin ardından yapılmayan, özellikle işçi emekliler bir hayal kırıklığı içerisinde. Ekonomik sıkıntı var. Akaryakıta böyle yağmur gibi gelen zamlar var. Gıda ürünlerine böyle otomatiğe bağlanmış gibi zamlar var. Bir taraftan da fahiş fiyatları önleyeceğim deyip hala halkını, mazlumluğunu, sıkıntılarını karşıdan seyreden bir cumhurbaşkanı var.
Ya şimdi Cumhurbaşkanı tabii suçlamak çok kolay bir şey ama yani bu kolaycılık olur. Ben şöyle söyleyeyim, tabii ki bir takım sıkıntılar var, yok değil. Ciddi manada çok sıkıntılar var. Ama bunu kalkıp da hani bir bugüne bağlamak lazım değil. 10 yıla sürece bir yaydığın zaman tabii 20 yıldır tabii ki bunlar suç.
20 yıldır yönetiyor. 20 yıldır kim iktidarda?
Tabii ki bunların suçları muhakkak var. Bunu suçsuz demiyorum. Ama 10 tane şehir birden yıkıldığı zaman yani bunu beklememek, bu zamları beklememek biraz yanlış olur.
Yalnız şöyle bir şey söyleyelim abi. Biliyorsun Sayın Cumhurbaşkanı son 1,5 yıldan beri seçimden önce de, seçim propagandası sürecinde de fahiş fiyatları engelleyeceklerini, yani ekonomik sıkıntıyı ve zamları engelleyeceklerini söylemişti.
Hı hı. Ya o hikaye kim? O bir defa kandırılmış oluruz. Ben kendi adıma söyleyeyim. Ben basit bir örnek vereyim. Şimdi bir EYT denen bir ucube bir sistem çıkardılar. Peki benim yanımda çalışan bir vatandaş 42 yaşında emekli oluyor. Ben 53 yaşındayım. Benim 6500 günüm var. Ben neymiş? Esnafımışım. E peki biz hangi başka bir dine mi mensup? Ya da bize bir tane iki tane ömür mü biçtiler?
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim EYT'den, yani bunu öngöremeyen bir iktidar bu ülkeyi nasıl yönetsin? Yani EYT büyük bir kambur oldu şu anda ekonominin üzerine.
Ya zaten bu başlı başına suç. Yani yanlış bir şey. Yani birilerinin peşine vagon olarak ya yanlış yapıyor.
Ama iktidar yanlış yapmaya devam ediyor abi.
Biz doğru olduğunu zaten iddia etmiyorum ki. Burada yani birileri yanlış yapıyor da zaten bizde büyük sıkıntı ne biliyor musun? Aslında iktidar sıkıntısı yok. İktidar doğru yanlış bir tane var ortada. Yanlış da olsa yapılan bir şey var. Ama ortada bir muhalefetimiz yok ki. Muhalefet de bunu ben daha çok vereceğim diyor. Evet depremde evi yıkılanlara diyor ki ben para almayacağım. Ya arkadaş almadan neyi yapacaksın Allah aşkına? Tamam bu yanlış yapıyor ayrı bir mesele. Bu tartışılır. Yanlış da olsa bunu tartışıyoruz. Ama bizdeki sıkıntı muhalefet yok ki.
Yani şunu mu söylemek istiyorsunuz abi?
Halk muhalefete güvenmedi mi?
Muhalefete güvenmiyor ki. Muhalefette bizim muhalefet liderimiz yok ki. Bir tane yani çıkıp da bize ya arkadaş şimdi diyor ki ben köprüye karşıyım havalan. Ya eyvallah kardeşim karşısında sen ne yapacaksın? Bir söz söyle. De ki bize bir tane köprü yetmez, iki tane yeter.
Ben itiraz edeceğim, kusura bakma.
Heh.
Köprüye karşıyız demedi. Köprünün maliyetiyle ilgili ona karşılar, anlatabildim mi?
Eyvallah bunu sen ama bunu izah ya bunu izah edemiyorsun ki.
Yani geçiş garantili veriyor diye.
Bak ben sana ne diyeyim?
Ha, ayrı mesele. Bunu eleştirsen.
Ha bakın şimdi diyor ki ben diyor ki işte bu şeylere müteahhitlere ben parasını vermeyeceğim. Parasını vermeyeceksen hangi müteahhit? Sen şimdi Amerika'da iş yapacaksın. Oradaki hükümet diyecek ki sana ben parasını vermeyeceğim. Hangi müteahhit gelir de sana iş yap? Ha ben Osman Gazi Köprüsü'nün yapılmasına karşı değilim. Osman Gazi'nin 250 lira olmasına karşıyım. De ki ha eyvallah ben de diyorum ki ya hayır dinlemedin değil.
O da öyle diyor zaten. Öyle diyor zaten ama sen dinlememişsin.
Müteahhite ben para. Kardeşim sen 12 yıl mı sana geri dönüşü var? 15 yıl ver, 20 yıl ver. Ama vatandaşın cebinden az para çıksın. Olay bu.
Akaryakıta gelen zam bütün piyasayı etkiliyor. Mesela ulaşıma akaryakıta gelen zam inanılmaz etkiledi.
Hı hı.
Hem nedir şehirler arası seyahatte hem de şehir içerisindeki toplu taşımalara zam geldi.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu emekliyi, işçiyi, herkesi etkiliyor.
Ya zaten bakın ben de diyorum ki o kadar bir saçma durum var ki hükümet tabii dedim ya yanlış yapıyor.
Dolayısıyla zorlanıyorsun. Bunu niçin öngöremiyor abi bir iktidar?
22 bin lira en düşük memur ve emekli şeyine çalışanına veriyor, memura veriyor. E peki bu emekli dediğin gibi 7500 lira neyle geçinecek? Ben emekli değilim ama bu insan neyle geçinecek? Ya sen artık diyorsun ki senin işin bitmiş. Çıkıp şu kenarda oturacaksın. 7500 lira zaten bir kira 12-13 bin lira, 15 bin lira.
Merhabalar.
Merhaba.
Gündemi soruyoruz, gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsunuz?
Gidişat iyi. İyi, yabancıyız burada.
Öyle mi? Nasıl yani yabancı izlerken?
Yabancıyız. Yani Suriyeliler geldikten sonra bizim gitmemiz lazım.
Ha, şimdi yabancı olduk ya.
Nasıl yani? Şeyi nasıl değerlendiriyorsun abi? Yani iyiyiz falan dedin ya, bu ekonomik durumu nasıl değerlendiriyorsun, gelen zamları falan?
O düzelir o.
Nasıl düzelecek?
Düzelir. Bir adımda düzelir ama bu Suriyelilerden dolayı biraz biz tabii ki de her şeyi.
Yani ekonomiyi Suriyeliler mi bozdu?
Yani
Suriyelileri kim getirdi? Uzaydan mı geldi abi?
Suriyelileri vallahi siz getirdiniz.
Suriyelileri kim getirdi?
Siz getirdiniz.
Ben mi, biz mi getirdik?
Ya siz getirdiniz tabii. Şimdi niye siz getirdiniz? Bir Tayyip Erdoğan getirmedi. Örnek vereyim mesela. Bir başkan yardımcısı getirmedi. Bu halk getirdi. Sen
Yani evini kiraya verdi, dükkanını kiraya verdi. Onu mu demek istiyorsun?
kendi kiracını çıkarır da Suriyeli'ye 8 bin liraya verirsen, işte dükkandan adamı çıkarırsan 10 bin liraya kira verirsen ne olur bu ülkenin hali? Bize yer kalmaz burada.
Seçimden sonra gelen zamları nasıl değerlendiriyorsun kardeş?
Onlar normaldir. Bu ülkede herkes yani,
Ya sana her şey normal ya.
herkes üçkağıtçı çünkü. Yani toplumda düzgün adam bulabilir misin şimdi?
Mesela ben esnafım mesela.
Yani şunu mu demek istiyorsun?
Bak ben
Suriyeli'ye 2000 lira etmeyen evini 8000 liraya kiraya veren bir toplumdan bahsediyorsun.
veriyorlar. Aynen öyle. Yani bu kendi halkımız için geçerli yani.
Yalnız
Münafık ve riyakar.
Hem de daha iyi.
şimdi arkadaş dedi ki herkes dedi üçkağıtçı. Sen de üçkağıtçı mısın o zaman?
Ben de üçkağıtçıyım. Çünkü niye? Ben de kovmam lazım bu Suriyelileri buradan.
Ama bir şey yapmıyorum diyorsun.
Hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü niye?
Yapamıyorum diyor.
Yapamıyorsun.
Yapacak bir şey kalmadı. Yani hangi birini buradan kovacaksın?
Çalışan mısın? Esnaf mısın?
Esnafım.
Arapça öğren abi.
Ne iş yapıyorsun?
Çay bahçesi işletiyorum.
Evet. Nasıl işleriniz?
Berbat. Öyle diyelim yani. Sıkıntı.
Kaç para bir bardak çay?
5 lira.
5 lira. Gene sen de ucuz ya.
Evet ben de ucuz. Yeni yeni 5 lira yaptık. 3,5'tu. Yani bizim de işimiz sıkıntı yani.